Hepinize merhabalar arkadaşlar ve sadece bir şey diyeceğim. Bak arkadaşlar, benim I D'm şu, sahip olduğun I D. Hashtag Y iki V sıfır L V sekiz sıfır L. Bende şu an bunlar var arkadaşlar. Bu arkadaşlarım var. Bu arkadaşlarımı da çok seviyorum. Aslında tanımıyorum. Ama en çok ilgili oynadığımız şu Laskopat. Çok seviyorum bu adamı. Bu adamın da Byron'ı var. Surge'u var. Yani çok iyi bir şey. Bir profil lütfen gelin arkadaşlar. Kerem'e de hesap açacağım. Ee,
Abi arkadaşlar, ben de size bir şey bir şey soracağım. Ee, benim de bir yani benim de bir hesabım olacak.
evet. Zaten aslında
Benim de bir benim de bir hesabım olacak. Ee, onun için kanala yorumlara yazın.
evet arkadaşlar.
Like'ları ve yap.
Ve arkadaşlar lütfen ve lütfen abone olun. Ve klanıma, yani benim I D'imle beni davetler kısmına şey yapın. Arkadaş daveti yok. Çünkü hepsini kabul ettim arkadaşlar. Lütfen kabul edin.
Ah. <laughs>